Konu metal olduğunda en etkili çözümler için ulaşabileceğiniz bir çözüm ortağı olarak düşünebilirsiniz firmamızı. Firmamız kuruluş amacı itibarıyla korozyon ve aşınmaya direnmek için kurulmuştur. Tüm uygulamaları ve çözümleriyle bu amaca odaklanan BELAREK, şimdiye dek pek çok müşterisinin güvenilir tedarikçisi olmayı başarmıştır. Örneğin müşterilerine sunduğu paslanmaz çelikler ve özel alaşımlar. BELAREK, özellikle mukavemeti ve korozyon direnci ile öne çıkan paslanmaz çelikler konusunda uzmandır. Bu çelikler özellikleri gereği kompleks malzemelerdir ve üstün özelliklerinin öne çıkması için onlara dikkatli yaklaşılmalıdır. Aksi halde pahalı bir deneme olurlar. Bir başka konumuz haddeleme kimyasallarıdır. Asitleme inhibitörleri ve soğuk haddeleme yağları yine bir yüzey olayı olan sürtünme, aşınma ve korozyon uzmanlıkları gerektiren ürünlerdir. Üretim geçmişimiz bize müşterilerimizi anlama konusunda da avantaj sağlamaktadır. Örneğin bahsi geçen özel malzemelerden üretilmiş şaftlık miller ya da ciddi anlamda maliyet avantajı sağlayan halka haddeleme ürünleri sunduğumuz çözümlerin çeşitliliğini göstermek anlamında güzel göstergelerdir. Bizde burada özetlenenden çok daha fazlasını bulabilirsiniz. Deneyimlerimizden faydalanabilir ve projelerinize katkı sağlamamıza fırsat verebilirsiniz. İletişim kanallarımızda sizleri bekliyoruz. İyi çalışmalar dileriz.